Evet arkadaşlar, günaydın. Şimdi dün yaşananları konuşalım. Ondan sonra e, mevcut pozisyonlarımızı konuşalım. Spot için neler olabileceğini konuşalım ve bugünü kapatalım. Şimdi öncelikle ne söylemişiz onu bir dinleyelim beraber.
Gidebilirse daha yukarı gidecek. Burayı kırması için zaten burada bütün gücünü tüketti yani. O çok iyi senetler dedikleri senetlerde alıcı olan BOFA'nın bilmem neyin zartı zurtu. Şuraya geldiğinde hem buradaki dirençle kesişiyor. Tamam mı bak? Neredesin? Hem şuradaki dirençle kesişiyor. Şunu kırmızı ve birazcık şey yapalım. Hem burada kanalla kesişiyor. Şurada gelen kanalla. Buraya geldiğinde çatır çatır sattığını göreceksin o senetlere. Yetişebilecek misin? Herif almış burada.
Evet, gerisini dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi satışlar sekiz bin yüz on demiştik. sekiz bin yetmişe kadar geldi. Çok daha yukarı gidemedi yani. Burada bir satış dalgası başladı. Bunun bir düzeltme mi olduğunu, giriş için bir fırsat mı olduğunu yoksa e, satış dalgası olarak yani kanalın alt bandına kadar gelip gelmeyeceğini beraber göreceğiz. Şu anda geçerli kanalımız endeks bazında şu şekilde. <clears throat> Yani burada hala e, yukarı toparlama, buralara son bir kez getirme çabası olabilir arkadaşlar. Düşüş gerçekleşmesi durumunda da bakarız. Yani giriş için bir fırsat olabilir bu bizim için. Çünkü yavaş yavaş özellikle şuranın üzerinden dönecek olursa, yani buranın üzerinden dönecek olursa spotta birkaç mala girebiliriz ucuz olması koşuluyla. Şimdi bizim X'te yaptığımız yayınlara göre İş Bankası ve şişe pozisyonlarımız devam ediyor arkadaşlar. İş Bankası'nda stop on dokuz kırk demiştik. Şişede de stop kırk beş kırk demiştik. Onlara bakalım. Bu arada vadeli de iki pozisyonumuz var. Onları da nasıl handle edeceğimizi konuşacağız. Yani nasıl idare edeceğimizi konuşacağız. Şimdi İş Bankası arkadaşlar on dokuz elliden döndü. En düşük.
Bizim on dokuz kırka kadar inmedi yani. Şunu on dokuz kırk yapalım. Telefonda tam ayarlanmıyor. Aynen. Yani on dokuz kırkı görmedi. on dokuz elliye geldi spotta. Bir daha bakalım doğru yerde miyiz? Evet. Sonra toparlanma başladı. Girdiğimiz yerde yirmi lira iki kuruş. Şimdi burada, e, kötü olan şey bizim için herhangi bir, e, düzeltme noktası vermedi stop yazabileceğimiz. Tamam mı? Yani muhtemelen şimdi bu koşusunda ya verecek ya da işte vermeyecek. Şu tepenin üstüne çıkabilseydik belki işte tepkiyle bugünlerde falan tepki gelirse olabilir. Tamam mı? Şu tepenin üstüne çıkabilseydik o zaman stopumuzu taşımak için bir noktamız olacaktı. Şu anda hala bu işten para kazanmış değiliz. Çünkü yani bize stopu taşıyabileceğimiz bir nokta vermedi henüz İş Bankası. Mecbur bunu bekleyeceğiz. Gelecek buraya bir yere. Dönerse buradan dönecek. Sonra stopumuzu buraya taşıyabileceğiz. Aksi takdirde söylediğimiz yerden, yani on dokuz kırktan stop olacağız. Geri alayım bir dakika, yanlış şeyi sildim. Ya bunu bu şekilde takip edeceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok yani. Fırsat vermedi bu bize. Diğeri şişeydi. Artık şişede arkadaşlar şeyi, e, stopu aşağıda tutmanın alemi yok. Çünkü daha yüksek bir yüksek yaptık. E, kırk yedi otuzun altına taşıyabiliriz. Yani kırk yedi yirmilere, hatta biraz daha boşluk bırakalım. kırk yedi onlara taşıyabiliriz. Bazen, e, şey olur. Likidite koşulları olur. Mesela şurada var arkadaşlar. Yeterli boşluk bıraktığınızdan emin olun. Bunu yapmanın en güzel yollarından bir tanesi de stopu yazmayıp, e, gözle takip etmektir. Tamam mı? Yani hani şöyle spike'lar atabilir anlık. Bakın şuradakine baksanız iki dakikalığına gitmemiştir fiyat oraya. Şurada pozisyona girenlerin stopunu patlatmak için yaptıkları bir şey. Tamam, mesela beş dakika diyelim.
Evet. Yani burada kaldığı toplamda yirmi dakika olmamış yani. Böyle şeylere yakalanmamak için yapabileceğiniz bir mevzu şeydir. Yani buraya bir tane şey atın. Şöyle alarm. Tamam mı? Alarm ekle de. Fiyat buraya geldiğinde bakarsınız. Geçici mi kalıcı mı olarak şey yapıyor. Kapanış yapıyorsa saatlikte o zaman yavaş yavaş verebilirsiniz yani. Belki stopu buraya taşımak mantıklı olabilir. Evet, bunu söyleme sebebimiz ne? Şimdi şuradan gelen bir düşüş trendi var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu düşüş trendini kırdık bir ölçüde. Büyük ihtimalle gene buralara kadar gelecektir. Yani vade sıkıntısı olmayanlar şeyde de burada da stop olabilir. Ben açıkçası buranın altında stop olurum hala. Ama e, yani çok sıkıntılı görüyorsanız, tepki yükselişleri olmayacağını düşünüyorsanız biraz daha yukarı taşıyabilirsiniz stopunuzu. Teknik olarak buradaki yüksekten daha yüksek bir yüksek yaptığı için bunun altına düştüğü anda <coughs> kusura bakmayın. Buranın altına düştüğü anda şu yükselişi bozar, geçersiz kılar. Evet, yavaş yavaş kağıtlarda dip oluşumları başladı. Belli kağıtlarda. Şimdi vadeliler açık arkadaşlar bende. Spotlarını ben sonra duyururum size. E, dip oluşumu gözlemlediğim belli şeyleri konuşayım. Turkcell, Türk Telekom yavaş yavaş bir e, şey açmaya başladı. Yani bunlarda eğer pozitif giderlerse trende dahil olabiliriz. Fırsat verdiği bir yerde. Mesela Türk Telekom'un yirmi altmış dördün altına düşmemesi lazım. Turkcell'in elli üç seksenin altına düşmemesi lazım. Eğer bu koşullar gerçekleşirse bunları duyururuz yani. Ereğli arkadaşlar al veriyor. Yavaş yavaş. Aslına bakarsanız burada vermişti al diye. Şimdi bu seviyenin altına gelmemesi durumunda, yani buradan toparlarsa uygun bir yerden şeye gireriz. Hala acele etmiyoruz ama bekliyoruz yani. Tamam mı? Şöyle gösterelim.
Yani şuralarda al verdi. Şurası konfirmasyonuydu. Bakacağız. Yani e, şey yaparsa, buralardan dönerse bunlarda da e, dahil oluruz bir yerlerden. Koza aynı şekilde. Buna da bakacağız. Bunu da yakından takip ediyoruz. Evet. Onun dışında T S K B'de var. Bankaların hepsinde var arkadaşlar. X-Bank genel olarak al durumuna geldi. Ee, onun dışında E K G Y O ve T H Y'de short'tayız arkadaşlar. Bunu şuralarda shortlamıştık. üç yirmilerde kaçacağız bundan. Aslına bakarsanız çok daha aşağı gelebilir fakat çok sert düştü. Şunu gözlemleyeceğiz. Ee, buralarda kaçtıktan sonra işte tekrar yukarı gelip burada gerekli gücü gösteremezse, yani gerekli yükselişi yapamazsa oradan tekrar shortlayabiliriz. Şuraya stop yazarak. Fakat artık bunda karımızı almak lazım. Çünkü bias alıcı arkadaşlar. Yani ön yargı alıcı. Türk Hava Yolları'nda henüz bir düşüş gerçekleşmedi. Gerçekleştiği zaman gerçekleşirse bakacağız. Onda da bias'ın değişmesi için bu seviyenin altına gelmesi gerekiyor. Gelirse trend takibi yaparız. Bunda artık trend takibi olmaz arkadaşlar. Çok sert düştüğü için toparlanması da çok hızlı olur. Onu kaçırmamak adına bunu yedi yirmilerden falan çakar geçeriz bu pozisyonumuzu. Evet. Onun dışında yani dip oluşumu gözlemlediğim fazla bir şey yok kağıt bazında. Artık bundan sonra dediğim gibi kağıt bazında gidenler olur. Endeks yatay yatay pozitif seyredebilir. Endekste bizim takip etmemiz gereken nokta şu arkadaşlar. Yani bu buradan toparlayıp buraya giderse tekrar konuşuruz. Fakat toparlamaması durumunda takip edeceğimiz bizim için önemli yer burası. Tamam mı? Yani buranın altına geliyor mu gelmiyor mu? yedi bin dört yüz ellinin altına geliyor mu gelmiyor mu? Gelmemesi durumunda borsadan biraz para kazanma vakti gelmiş olabilir. Yani şöyle gösterelim. Ee, aslına bakarsanız şöyle de. Tam gözüm açısını kestirmiyor bunu. Normalde açı ölçerle ölçüyorum ama Şöyle. Yani aşağı yukarı buradaki fiyat bandına gelir. Buradan sekerse arkadaşlar, kafayı yukarı çevirirse şurayı stop yazacak biçimde <clears throat> ya da şurayı stop yazacak biçimde burada tekrar bir mal alımı yapabiliriz. Bahsettiğimiz iyi olan, iyi gözüken senetlerde. Pegasus'ta iyi gözüküyordu. Başka Aselsan zaten yükselişine devam ediyor arkadaşlar. Bunun yükselişinin gerçek olduğunu daha önce söylemiştik zaten. Onun dışında yani bankalar var. Başka şöyle kral dip yapan bir şey de yok yani aslına bakarsanız. Evet. Bunları beraber takip edeceğiz yani. Önemli olan dediğim gibi şimdi ne yapacağımız. Yani şöyle günlükte hala satıcılıyız. Tamam mı? Ama buralardan dönmemiz durumunda o zaman bias'ımız değişebilir. Fakat şunu da unutmayın arkadaşlar. Şurada hala çok ciddi bir satıcı kitlesi var. Ve biz henüz oraya gelmedik. Yani hani bunu buradan da saldırabilir. Daha hızlı bir şekilde de saldırabilir. Daha hızlı saldırırsa zaten yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani buradan kopartır giderse bu bölgeye o zaman e, yani gitmeyecek demektir. Çünkü hani buraya güç toplaya toplaya gitmesi lazım. O zaman yani beklemeye devam edeceğiz. Ama geri gelir de buradan güç toplarsa, şurayı doğrularsa özellikle, şu zirvesini geçerse o zaman burayı kırmak için bir şansımız olabilir ve o zaman yeni bir trend açılabilir. Erken girişleri burada yapabiliriz. Altın birazcık sakatlanmaya başladı aslına bakarsanız. Bunun bin dokuz yüz yirmilerden döneceğini söylemiştik. bin dokuz yüz otuzdan döndü arkadaşlar. yirmiye kadar inmedi. Yukarı bir trend açtı ama bu initial trendi bozmak üzere. Yani ilk açılan trendi bozmak üzere. Burası aynı zamanda bir e, direnç bölgesi. Geçmişten gelen bir direnç bölgesi. Yani burada başka şeyler de var. Altında geriye yönelik altmış günden fazlası çalışır. Çünkü altın trade edenler genelde iki yüz gün falan tutar arkadaşlar.
Bizim borsa gibi yirmi günlük, yirmi beş günlük değildir yani. Buranın yukarı kırılması durumunda daha yukarılara gideriz yani. Şimdilik trendde bir bozulma gözükmüyor. Şimdilik bu bir düzeltme gibi gözüküyor ve kuvvetli bir trend açılacakmış gibi gözüküyor. Ee, bunda da yani yukarı yönlü beklentimi sürdürüyorum. Altında biliyorsunuz iki bin dört yüz dolar beklentim vardı. <coughs> Evet, onun dışında şimdilik konuşacağımız bir şey yok. Bu coin meselesini söyledim arkadaşlar. Bu vatandaş yani buralara geldi, zorlanıyor gitmekte. Buradan pump da olabilir, dump da olabilir. İkisi de olur yani. Hani yukarı da gidebilir, aşağı da gidebilir. Fakat burada dikkatli olmanız gereken mevzu aracı kurum. Yani kripto varlık bulunduruyorsanız bile bence artık Binance'da çok durmamak lazım. Ya benim onlarla bir alışverişim yok. Eskiden ben de orada işlem yapıyordum yani. Bana bir yanlışları vesaire bir şey yok. Fakat hani zorlanabilir ödemelerini yapmakta. O yüzden alabiliyorken mantıklı yerlere geçmek lazım. Yani soğuk cüzdana geçilebilir, başka borsalara geçilebilir. Ama bu işte bütün borsalar aynı derecede risklidir. Her an hepsi batabilir. Ben Binance'i açıkçası en fazla işlem olduğu için, yani en güvenli gördüğüm için tercih etmiştim. Fakat onlar aldıkları cezadan sonra nasıl bir çözüm yolu izleyecekler? İşin altından kalkabilecekler mi, kalkamayacaklar mı? O bir soru işareti arkadaşlar. Aynı zamanda burada ciddi anlamda da bir birikim var. Yani şurada yay gerildi, bir tarafa kopacak, ya yukarı kopacak gidecek, ya aşağı kopacak gidecek. Fakat e, ben aşağı kopacağını düşünüyorum açıkçası o yayın. Ciddi anlamda gerildi. Yukarı giderse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Stratejimiz belli. Yani atacağımız iki kurşunun birini zaten burada attık yani. Diğerini e, dibe gelmesi durumunda konuşacak, konuşacağız tekrar. Bunlarla ilgili e, tekrar bir şey yaparız. Altcoin yayını yaparız. Beğendiğimiz altcoin'leri konuşuyorduk yani beş altı tanesini açıkladık. Bir beş altı tane daha veririz. E, ama bence zaten bu bir aşağı doğru gidebilir. Bunu beraber göreceğiz yani. Evet, onun dışında şimdilik söyleyecek bir şey yok arkadaşlar. Yani pozisyonlarımızı muhafaza edeceğiz. İş ve şişedeyiz şu anda sadece. Henüz bir şeyimiz yok yani. Hani bence şişeye baksanız yavaş yavaş böyle bir bant açmış olabilir yani.
İşçi işte bir dayanak noktası vermedi bize. Şu tepeyi de kırmadı. Kötü oldu yani. Hani bir mesela şurada bir düşüp tekrar gitseydi, oradan yaslanabileceğimiz bir yer olsaydı belki ana paramızı falan en azından riskimizi, ana paradaki riskimizi sıfıra indirirdik. Aksi durumda gelecek on dokuz kırktan bizi stop edecek yani. Yapacak bir şey yok. Onların yayınlarını da buradan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bu İş Bankası'nınki burada. Şişecam'ınki de burada. Evet. Neyse, teşekkür ediyorum herkese. İyi çalışmalar diliyorum.